Akşamlar değerli futbol severler. E, Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Arkadaşım Akın Göksu ve ben Murat Ünlü. Bugünün ikinci önemli karşılaşması olan Fenerbahçe Kasımpaşa maçının hemen bitiminde sizlerle birlikteyiz. Bir tarafta yedide yedi yapan Fenerbahçe, diğer tarafta da son iki maçını kazanmış formda bir Kasımpaşa e, mücadelesi vardı bugün. Ve bu maçtan önce hem Kasımpaşa'nın son iki maçı kazanması hem de Fenerbahçe'nin maçın başından beri, daha doğrusu ligin başından beri performansı iyi bir maç vaat ediyordu futbol severlere. Maça daha iyi başlayan konuk takım Fenerbahçe oldu. Hızlı başladı, tempolu başladı. Gol pozisyonu bularak başladı Fenerbahçe. Daha altıncı dakikada ki bana göre bugün Fenerbahçe orta alanının en iyi oyuncusu İsmail. İsmail gerçekten bugün Fenerbahçe takımının bana göre en iyi oyuncusuydu. Uzun bir pası. İleride Dzeko topla buluştu. Kaleciden seken top kendisine çarptı ve daha altıncı dakikada Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Bundan sonra Fenerbahçe aşağı yukarı yirminci dakikaya kadar yine tempoyu devam ettirdi. Pozisyonları buldu. Savunmanın sağ kanadından Ferdi, hemen önündeki İrfan Can da rakip kaleye gol için gitti. Bugün ilk yarıda özellikle orta bölümde oyunda olmayan bir futbolcu vardı. O da Tadic. Tadic ligin ilk haftalarındaki Tadic değil. Bunu kesin olarak söylemek lazım ve e, ortaya koyduğu e, futbolla veya oyun içindeki o maçlardaki performansıyla daha sonraki bugünlerdeki performansı e, bir değil. Her ne kadar penaltıdan golü attıysa da e, gerçekten zaman zaman oyunda oluyor. Zaman zaman da oyunda olmuyor. Kasımpaşa takımına gelecek olursak, Kasımpaşa takımı da bugün e, Beşiktaş İstanbulspor maçında olduğu gibi ki onlar kadar olmasa bile yine oyunu kendi alanında kabul etti ve rakip kaleye ilk yarı boyunca etkili olarak gidemedi ev sahibi Kasımpaşa takımı. Son haftalarda Fenerbahçe'den bugünkü o biraz önce söylediğim gibi yirmi beşinci dakikadan sonra ilk yarının sonuna kadar Fenerbahçe tempoda bir düşüklük oldu ve pozisyonları Yakalama çabası vardı ama topa yine Fenerbahçe daha sahipti ama tempo yoktu. O ilk bölümdeki yakalanan pozisyonlar yoktu. İlk yarının son anlarında, son saniyelerinde gelişen bir akında yine İsmail'den başlayan uzun bir top. E, Dzeko hareketlendi. Ceza alanının hemen ön çizgisi üzerinde ceza alanına girerken Yasin tarafından hakeme göre düşürüldü ve karar penaltıydı. Burada V A R da devreye girmedi. Tadic durumu iki sıfır yaptı ve ilk kırk beş dakika konuk takım Fenerbahçe'nin Kasımpaşa karşısında iki sıfırlık üstünlüğüyle sona erdi. Yani genelde Fenerbahçe tempoyu yakaladığı zaman golleri atıyor ve istediği zaman oyunu istediği şekilde yönlendiriliyor. Rakip kaleye etkili gidiyor, golleri buluyor. Zaman zaman da aktif dinlenmeye geçiyor. Sen neler söyleyeceksin ilk yarı için Akın?
Vallahi sen her şeyi anlattın Murat ilk yarı için. Gerçekten e, Fenerbahçe'nin Kasımpaşa karşısında e, daha etkili bir futbol oynadığını gördük. Şimdi Kasımpaşa, bu cümleyle başladım. Yani biraz önce seyrettiğimiz Beşiktaş İstanbulspor maçındaki gibi İstanbulspor gibi bir durağan futbol, yakışmayan futbol oynayan bir takım değil Kasımpaşa. Fenerbahçe karşısında bayağı mücadele etti. Şimdi Fenerbahçe'nin e, en büyük avantajı oyun alanının ta en arkasından en sonuna kadar her yeri iyi bir şekilde kullanabilmesi. Yani bunu erken bir dönemde elde etti Fenerbahçe. Ligin bu hafta kaçıncı haftası?
sekizinci hafta bitti.
sekizinci haftası. Yani bu yüksek performansı erken bir dönemde elde etti. Ve bu yüksek performansı acaba bundan sonra devam ettirebilir mi gibi sorular aklıma geliyor. Ee, ama bu bizim futbolda nedense yabancı da olsalar, Türk de olsalar böyle şeyler yapıyorlar. Ee, erken yakalanan bir forma, bir formatı daha sonra sürdüremiyorlar. Yani bu ne hocalardan mı kaynaklanıyor, bu memleketin havasından mı, suyundan mı bilemiyorum. Yani bunu sürdürebilir mi Fenerbahçe? E, nitekim mesela Galatasaray'da bir düşüş var değil mi? Şu altıncı yedinci haftadan sonra, yani daha doğrusu Manchester maçından sonra veya ondan önce de olabilir ama bir düşüş var Galatasaray'da.
Peki yeri gelmişken hemen soralım istersen e, Akın veya açıklayalım veya konuşalım.
Ama
Şimdi e, Galatasaray ve Fenerbahçe şimdi e, bu ligde en avantajlı, en iyi futbol oynayan ve artık herkesin kabul ettiği bu iki takım götürür görüşü ve bundan sonraki haftalar ligin sonuna kadar böyle devam eder mi? İlk düşen takım kim olur? Galatasaray mı, Fenerbahçe mi?
Şimdi istersen birkaç cümleyle sen şeyi tamamla maçı da, ondan sonra bunu konuşalım. Yani ikinci yarıyı da konuş. Çünkü şey dağılıyor sonra yani.
Evet. İki, evet. İkinci e, yarıda yine ilk yarıda olduğu gibi Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. Topu iyi kullandı, kanatları iyi kullandı. Sağ tarafta Ferdi, e, ileride hareketlenen İrfan Can. Bugün e, zaman zaman Fred ilk yarının ortalarında biraz önce söylediğim gibi yirmi beş otuz beşinci dakikalar arasında Fred'in oyundan e, biraz e, uzaklaşması. Szymański'yi ben bugün e, Fenerbahçe takımında çok etkin olarak göremedim. E, kaleci Livakovic'e fazla bir görev düşmedi. Ama e, yine savunmada e, sol tarafta Observar'le Chico, e, Becao e, ve Ferdi son derece başarılı bir günündeydi. E, ileride Dzeko üzerine düşen görevi yaptı. Ama ikinci yarı yapılan değişikliklerden e, sonra e, Tadic biraz daha kendisini öne çıkardı ama e, Batshuayi'nin oyuna girmesi. Fakat Batshuayi oyuna giriyor ama oyuna giremiyor. Yani kendisini maça veremiyor gibi geliyor bana. Yedek kalmasının bir etkisi olabilir mi? E, ikinci yarıda da e, az da olsa Kasımpaşa biraz daha hücumu düşündü ama sonucu etkileyecek e, bir e, pozisyon yakalayamadı. Son dakikalarda Batshuayi'nin Tadic'in kaçırdığı pozisyonlar var ve Fenerbahçe bu doksan dakikayı da e, iki sıfır önde tamamladı ve puanını yirmi dörde yükseltti. Tekrar lider oldu. Kasımpaşa son iki maçı kazanmıştı. O on iki puanda kaldı Kasımpaşa'da. Şimdi gelelim diğer tarafa. Şimdi herkesin artık bu ligi iki takım götürür. Fenerbahçe ve Galatasaray. Belki Adana Demirspor zorlarsa bu iki takımı zorlar. Hatta bazı görüşler de var. Bu iki takım içerisinde Adana Spor karşısında hem Adana'da hem İstanbul'da üstünlüğü sağlayan takım şampiyonluğa bir adım daha yakındır görüşü var.
Şimdi bu sorunu unutmayacağım ama şu maçla ilgili bir iki küçük şey söyleyeceğim. Yani ikinci yarıda, yani futbolun dışında. Şimdi bu Çeko Vallahi büyük bir usta. Yani muazzam, helal olsun. Adam penaltıyı düşürürken ayağını öyle bir yerlere soktu ki yani ben hakem olsam bu kanaate varsam gene penaltıyı vermek zorundayım. Hayret ettim, dikkatle izledim ya. Yani sol ayağını rakibinin ayaklarının arasına, şey de çok dar. Yani rakibiyle olan e, mesafe de çok dar. Hani bizim bazı futbolcular atıyor, kalkıyor, takla atıyor falan ama bununki e, şeyi belli.
Bununki usulüne uygun olarak alınan bir penaltı olarak yani.
Usulüne uygun bir provokasyon. Yani bravo, güzel söyledin. Tam usulüne uygun bir provokasyon. Adama helal olsun ya. Büyük futbolculuğu dedim, demek ki bundan geliyor. Çünkü bu Çeko'yu da zaten ben bir türlü anlayamıyorum. Olmadık goller atıyor. Olmadık pozisyonları da harcıyor. Ne pas veriyor, pas isabeti düşüyor, ne ayağındaki topu tutabiliyor.
Ama Akın,
Fakat golü de atıyor birden.
bir santraforun oyun içerisinde nerede durmasını biliyor. Savunmayı nasıl konsantrasyonunu bozmasını biliyor ve öyle ince toplar atıyor ki gerçekten savunmanın, rakip savunmanın dengesini de değişiyor. Öyle bir özelliği var Çeko'nun tabii.
Var. Yani işte onun için önemli futbolcu demek ki. Şimdi senin de söylediğin gibi İsmail, Ferdi, İrfan Can da çok çalışıyor Fenerbahçe'de. Yani Fenerbahçe hak ederek geliyor. Yani sekizde sekiz değil mi yaptı?
Evet, sekiz sekiz.
Ama bir de Avrupa'daki galiba başka maçları da var.
Evet, Avrupa'da elemelere geçti.
Bir hayli başarıyı sürdürüyor yani.
Evet.
Evet, şimdi sen diyorsun ki Fenerbahçe Galatasaray performansları böyle devam eder mi? Etmez.
Eder mi, düşer mi sence? Düşerse hangisi önce düşer?
Düşer mi diyorsun? Ama önce şunu istersen şey yapalım. Puan cetveline baktığımızda yirmi dört yirmi iki değil mi?
Evet, evet.
Ondan sonra Adana geliyor on yedi, yani beş puan. Beşiktaş geliyor. Doğru mu söylüyorum? yirmi ikiden on yedi beş, on altıdan altı puan. Yani iki maç Galatasaray kaybedecek.
Evet.
Şimdi takımlar da kaybetmeyecek diğer saydıklarında. Şimdi bu yani puan cetvelinde şu kopma mopma falan iddiaları var ya. Şimdi acaba Fenerbahçe Galatasaray koptu bu ligi götürür mü falan gibi iddialar
Öyle bir görüş var kamuoyunda.
var, evet, işitiyorum. Şimdi daha çok erken ya Murat bunları söylemek için. Neden bu çok erken? Yani rakipler Galatasaray'ın şey Fener Galatasaray'ın rakipleri belki kendilerine yetişemez ama bu Fener ve Galatasaray'ın öyle bir şeyi olabilir ki performans düşüklüğü, bozuk para gibi harcarlar bu avantajları yani. Bunları çok gördük. Biraz erken, hiç değilse ligin şöyle ilk yarısının sonlarına doğru geldiği zaman bunları konuşmak daha doğru olur. Şimdi bu neden kaynaklanıyor? Bu şundan kaynaklanıyor. Şimdi İsmail Kartal Fenerbahçe'ye geldi. İşi sıkı tutması gerekiyor. Fenerbahçe'nin işte söylemek istedim ama şey unuttum, sonra şimdi söyleyeyim bu arada. Yani kadro zenginliği çok fazla. Değil mi? Şu İstanbulspor maçında bile sonradan girenler, sen bahsettin biraz önce. Hepsi her zaman oynayabilecek adamlar Fenerbahçe'de. Yalnız şu Ferdi için bir şey
Kasımpaşa maçında ama yani Galatasaray'da da bu zenginlik var.
var tabii. Yani Ferdi mesela özellikle bahset, biyonik adam gibi ya. Bir de şikayetçi değil. En önemli tarafı o. Ya ben Cemil, yani ben sol bek oynuyorum ya da sağ bek oynuyorum diye hocasına rest çekebilir ve haklıdır da.
Gençliğin din, dinamizmi var.
Ya adam oynatıyorsun yani şeyi kaybolur. İstikrarı kaybolur. Düşünce yapısı bozulabilir. Adam şikayetçi de değil. Hoş bir şey. Yani büyük fedakarlık gösteriyor çocuk. Şimdi burada bu ligin başında İsmail Kartal'ın veya Okan Buruk'un futbolcularını nasıl motive ettiğini ve bu motivasyonu gerçekleştirirken ön planda neler tuttuklarını, neleri önemsediklerini iyi bilmek lazım. Şimdi İsmail Kartal için, bilhassa Fenerbahçe için konuşuyorum, son derece önemliydi. Geçen sene yani dursun mu gitsin mi falan, yani öyle tereddütler. O bunu ya geçici hoca falan gibi bu izlenimlerle başladı çocuk oraya göreve. Ve en sonunda o, işte o neydi o şahsın adı geldi. Şimdi gitti. Ayrılan Fenerbahçe.
Jesus. Jesus.
Jesus, evet. Şimdi Jesus geldi. İsmail Kartal'a hani kimse de acımadı yani bu adamdan bir şey oldu. Bir iki ses çıktı falan ama acımadı, gönderdiler. Ama bu sene İsmail Kartal'ın demin şeyin Güran da bize söyledi yayından önce. Yani İsmail Kartal'ın geçen seneki performansı, başarısı yani ligi bir yere kadar getirmişti. Jesus bunu sürdüremedi, şampiyon yapamadı. Acaba İsmail Kartal bunu yaptıra, yapabilir mi düşüncesi bence İsmail Kartal'ın en önemli torpili oldu Fenerbahçe'nin başına gelmesi için bu sene. Yani geçen sene yarım kalan bir başarıyı, hatta dörtte bir, beşte bir kalan bir başarıyı ligin hemen başlarında tamamlamak gibi bir durum ortaya çıktı şimdi ve götürüyor. Çocuk hırslı, çalışkan, elinde zengin bir kadro var ve yanlış yapmıyor en önemlisi şimdiye kadar. Dolayısıyla başarılı gidiyor ve böyle bir puan farkı var. Bu aşırı hassasiyet, oraya gelmek istiyorum. Yani bu aşırı hassasiyet devam eder mi? Fenerbahçe'de mi acaba bir kopukluk olur?
Düşüş.
Düşüş olur, evet. Yoksa daha istikrarlı bir takım var, şey birbirine daha uygun transferleri isabetli yapılmış bir Galatasaray var. Yani relax bir Galatasaray var. Stres içinde bir Fenerbahçe var. Yani şampiyonluğu hedef almışsak eğer. Dolayısıyla burada kaybedecek olan stres içinde olandır. Şimdi İsmail Kartal stresi, yani şampiyonluk stresini veya başarıyı yakalama stresini aşabilecek bir yapıya sahip mi? Demin de söyledim, diğer maçta da söyledim. Bir teknik adam. Yani bu işi sadece futbol topu iyi bilip bilmemekle geçmiyor. Onun görevleri çok farklı. Bir sürü şey var, özelliği var. Cesareti var, korkaklığı var, motivasyon yaratması var, takımını herkese karşı koruması var, e, acımasız olması var, merhametli. Yani bir insan yapısında ne özellikler varsa bunları en iyi şekilde kullanıp kültür var. Acaba var mı bunların hepsi İsmail Kartal'da? Yani işi sadece futbolu iyi oynatarak Fenerbahçe'yi bir yere getirmekse ve buysa başarısı, ben buna katılmıyorum. Yani Fenerbahçe'yi birçok açıdan bir yere sürükleyip getirmek. Ha buna örnek ver. İyi kötü bu ayrı söyleyeceğim şey. Şimdi Fatih Hoca beğenirsin, hakkında bin türlü dedek, şey, dedikodu var ama adam armada gibi takımı sürüklüyor. Yani kapıcısından bilmem başkanına kadar, yurt dışına kadar, yurt içine kadar aklına ne gelirse her yerde var. Şimdi bu adama güveniyorsun. Yani şey olarak söylüyorum. Ha, yanlış yaptı, doğru yaptı, hırlıydı, hırsızdı. Yani bunları söylemiyorum yani. Ama şimdi İsmail Kartal Fenerbahçe gibi büyük bir camiada bunu sürdürebilecek mi? Şimdi burada başka faktörler de var bana göre Muratçığım. Yani Galatasaray kurumsal bir takım. Yani Fenerbahçe'ye göre de Beşiktaş'a göre de. Yani yüzde yüz kurumsal mı? Değil tabii. Bu spor kulüplerinde bu gerçekleşmiyor. Ama yaptıkları işlerin hemen hemen hepsi akılcı. Veya şöyle söyleyeyim, rakiplerine göre daha akılcı. Yani sahadaki başarısını söylemiyorum. Yani kulübün işleyişi açısından söylüyorum.
Yönetim açısından diyorsun.
Evet, yani işte sistemi açısı, hatta yönetimleri de aşan bir şey bu. Şimdi bu Beşiktaş'ta hele hiç yok.
Hiç yok. Olmayınca işte böyle adam Trabzonlu mu, öteki bilmem ne mi falan. O gelsin parası var mı falan, işte siyasete yakın falan. Yani böyle palyatif şeyler konuşuluyor. Ya böyle yürümez mi? Şimdi neyse biz konuyu dağıtmayayım. Şeyde Fenerbahçe'de dolayısıyla Galatasaray'ı ben bu bakımdan hep şanslı görüyorum. Şimdi acaba Okan Buruk ne kadar rahatsız ediliyor camiada? Ya rahat ettiriliyordan ziyade bunların ne kadar rahatsız ettirildikleri önemli.
Kaybedinceye kadar, kaybettikten sonra rahatsız ettirilebilirler.
Ya yani şimdi nereye kadar toleranslı camiası?
Evet, tolerans olması.
Şimdi şeyleri acaba İsmail Kartal şimdi iki hafta üst üste yenilgi alsa acaba ne olacak?
Evet, evet.
Bunu görmedik. Ya zaten o bilmem ne falan başlayacak. Yani bunun en yakın örneğini Şenol Güneş'te gördük. Şimdi adam gelirken Beşiktaş şampiyon yaptı. E ne oldu? Şampiyon yaptı. Ha, ne oldu sonra? sekiz, altı, yedinci haftada ne mi yedinci haftası? Bir tane Lugano diye bir takımdan üç tane yedi dokuz dakikada onun adamı güle güle derler. İş buna o pozisyonda güle güle denmemesi. Yani o golün o üç dakika, yedi dokuz dakikada yenilen üç golün akılcı bir açıklaması olmalı. Yani bu açıklama yoksa bu iş bizim çocuğumuz, işte o iyidir, bu kötüdür falan. Eskiden bizim şampiyon değil. Yani şimdi, şimdi Şenol Güneş, yani adam şimdi nasıl olsa bir iş bulur ya. Yani demin saydığım özelliklerin kaç tanesini başarıyla yapıyor. Bunları iyi bilmek lazım ya. Şimdi bizim dönemimizde sakız çiğnerdi hiç durmadan Ferguson diye bir adam. Değil mi? Şimdi Manchester.
Evet, Manchester United.
Ya adamın umurunda değildi dünyaya. Yani şimdi onu Manchester yöneticileri, yönetimi nasıl çalışıyorsa İngiltere'de. Yani öyle laf olsun diye tutarlar mı adam orada ya?
En uzun kalan teknik direktör, menajer dedikleri onlar.
Yani mümkün mü? Yani bunları bizim futbol takımlarında bunlara da bir an önce gelmeleri lazım. Ama bütün bu saydıklarımda senin açtı, konuyu açtığın konuyla bağlamak istiyorum. Ee, bütün bunlara baktığın zaman Galatasaray daha şanslı. Ben Galatasaray'ı beğeniyorum yani. Bu açıdan sonuçları itibariyle.
Evet. Evet, Akın, tekrar bugüne dönelim. Fenerbahçe Kasımpaşa maçının genel bir değerlendirmesi için de daha geniş bir perspektifte bazı şeyleri değerlendirdik. Bugünkü maçta Fenerbahçe Kasımpaşa'yı iki sıfır yendi, puanı yirmi dört yaptı. Şimdi bir milli takım arası var. Milli takıma da başarılar e, dileyelim. E, ve ondan sonra lig heyecanı ondan sonraki hafta devam edecek. Biz de programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Bir başka yayında Tam Spor Futbol programında birlikte olmak istiyoruz. Şimdilik iyi akşamlar. Hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar.